Kararları eleştirdik. Biz siyasi olarak yorumlar yaptık. Bunlarla ilgili bu konuları dile getirdiğimizde gazetelerde haber oldu. Ancak daha sonrasında Araban Belediye Sekreterinin, ben buna sekreter diyorum çünkü bu başkan değil, bu kişi il başkanının ve milletvekilinin emirleri doğrultusunda gelen talimatları sadece işleme koyan bir sekreter. Bu adam bir belediye başkanı değil. Bunu Araban halkı da biliyor, biz de biliyoruz. Gaziantep, bütün Gaziantep de bunu biliyor. Bu şahıs benimle ilgili e, önce e, bir e, işte e, sayın vekilim, e, işte sizi de davet edeceğiz, camiyi yapacağız, açılışını yapacağız gibi bir e, ılımlı yaklaşımla siyasi eleştirimizi kabul ettiğini gördüğümde ben biraz durdum. Ancak daha sonra e, bu kişinin e, benimle ilgili bir e, soğuk su içsin gibi bir e, paylaşımını gördüm. E, işte ispat ederse e, şöyle, edemezse soğuk su içsin gibisinden. Ben de ona şöyle bir yazı yazdım. Dedim ki biz dedim halkla beraber tabii ki soğuk su içeceğiz. Sizler ihaleleri alırken, viskiler içerken bize zaten bir şey kalmıyor ki, bize sudan başka bir şey yok. Hatta elimize su da geçmiyor. Hatta dedim ben sizin yaptığınız belediye açılışlarına, toplantılarına katıldığımda ısmarladığınız su haram olduğu için, milletin parası olduğu için ben onları da içmiyorum dedim. Ama siz ihale veriyorsunuz sürekli kendi yandaşlarınıza. Bakın e, M H P'nin e, il meclis üyesi e, Memik Yılmaz.
Yılmaz.
E, bakın kardeşim, e, bütün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde ne kadar ihale yapılmışsa hep bu adam kazanmış. Niye? Yani Gaziantep'te başka bir adam yok mu bu işi yapan? Niye hep bu kişiler kazanıyor? Bu ihaleler niye hep böyle oluyor diye söylediğimizde e, bu Araban Belediye Sekreteri ve yanındaki mafyatik kişiler e, benim eşime küfür ettiler. Ve çocuklarıma e, la beni tehdit ettiler. Ben de öyle mi dedim. O zaman Araban Belediyesi ile ilgili e, elinde bilgi belge olan kişiler bana yayınlasın, destek olsun, bana bilgi ulaştırsınlar dedim.
Evet.
Ve öyle bilgiler, öyle belgeler yağıyor ki yani bu adamın bir gün bile orada sekreterlik görevinde kalması mümkün değil. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Gaziantep'te ve bu Türkiye'nin genelinde e, maalesef bu böyle. E, siyasiler kamu e, güçlerine baskı yapıyor. Yani e, bugün bir vali, bir savcı, bir emniyet müdürü bunlar görevini tam olarak yapamıyor. Yani düşünün, muhalefet milletvekilisiniz ve siyaset yapamıyorsunuz. Çünkü siyaset yaptığınızda geçen Nizip e, Devlet Hastanesi'nde olanları paylaştığımda beni Kaleşnikov resimleri koyarak tehdit ettiler. Ne emniyet harekete geçti, ne savcılık harekete geçti, ne vali bey çıkıp bir şey söyledi. O zaman biz susalım, bunlar herkes istediği gibi yapsın. on dört vekilin on dördü de AK Partili olsun. Ee, biz de hiç konuşmayalım, biz de siyaset yapmayalım. Ee, ya da siyaset yaptığımızda bizim arkamızda bu devletin e, bizi koruyacak güçleri dursun. Sonuçta biz de burada e, vatandaşlar adına konuşuyoruz. Yani bu bizim bir şahsi meselemiz değil ki. Ben e, Araban Belediyesi ile benim hiçbir işim yok. Nizip Belediyesi ile benim hiçbir işim yok. Ben burada halk adına soruyorum bu soruları. Ben halk adına bu soruları sorarken şahsım adına tehdit alıyorum ve kamu gücü beni korumuyor. Benim haklarımı savunmuyor. Yani ne demek bir insan, bir milletvekilinin Kaleşnikov konularak tehdit edilmesine e, ne Emniyet Müdürlüğü bir şey yaptı, ne savcılık bir şey yaptı. Hiçbir şey olmadı. Kapandı gitti. E, siz şuradan birine bir, e, affedersiniz bir hakaret etseniz iki yıldan başlıyor. Başkası yani muhalefetten biri olursa savcılık çok güzel çalışıyor. Hemen e, hatta tutuklu bile yargılıyorlar. E, görüyorsunuz işte e, Cumhurbaşkanı'nın hakaret davalarında e, hemen anında dakikasında e, tutuklanıp aylarca yıllarca hapis yatıyorlar. E, e şimdi aynısı da burada oldu. Araban Belediyesi ile ilgili e, siyasi bir iliş, e, eleştiri. Yani burada ne Araban Belediye Başkanı'nın kendisine, ne şahsına, ne ailesine hiçbir şey söylediğimiz yok. Zaten siyasette böyle bir şeye yer yok. E, siyasetçilerin işi e, olaylarla alakalı konuşmak. Ne kişinin eşi, ailesi, bu bizi ilgilendirmiyor. Ama onlar e, direkt e, yolsuzluklarını ortaya koyduğumuzda hemen eşimize küfürler, çocuklarımıza tehditler. E, ben geçen gün de söyledim, dün de söyledim. O zaman biz siyaset yapmayalım. Muhalefeti kaldıralım. Hiç kimse de konuşmasın. Hepsini